Duydun mu? Eray cipsi savunmuş.
Aa, onlar da kim? Ne cipsi ne Eray'ı? Bunlar kim be?
Ah, senin hiçbir şeyden haberin yok. İkisi de yayıncı. E'si Chips adındaki adam yayınları yapmaya başlamış.
Ya <laughs> öyle miymiş? Eray denen adam da onu savunmuş yani.
Evet, o İngiliz vatandaşı. Yapabilir demiş.
<laughs> Hadi canım. Peki içeriği hangi dilde üretiyormuş?
Tabii ki de Türkçe.
<laughs> Neyin İngiliz vatandaşlığından bahsediyor bunlar?
Aynen öyle. Peki bu konu hakkında konuşacak mısın?
Bir yerde bir omurgasızlık ve yanlış olduğunda sustuğumu ne zaman gördün?
Aman tanrım, sen süpersin.
Biliyorum canım, öyleyim. <laughs> Selamlar efendim, ben Mızraklı. İlk defa karşısına çıktığım arkadaşlar için kendimi şöyle bir tanıtayım istedim. Kanalıma abone olursanız, beğeni atarsanız ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim efendim. Şurada 2000 takipçili küçük, cozy bir kanalım. Görüyorsunuz yani 100 binler, <laughs> 100 binlik kanallar, 100 binlik insanlar neler neler yapıyor. Bir yardım edin, beni alıp tutun, kaldırın, bir yerlere getirin lütfen, please. Kimler kimler neler yapıyor bakın görüyorsunuz. Bense burada namusumla, edebimle, edep ne güzel şeysin ya sen diyerek <laughs> paramı kazanmaya çalışıyorum. Lütfen bana destek olun efendim. Lütfen. Buna mı destek olacaksınız şimdi gidip de? <laughs> Adam yayınları yapıyormuş. Haberiniz olsun. Ve benim de yeni haberim oldu. Eray isimli bir yayıncı olduğundan haberim yoktu. Bu adamdan zaten haberim yoktu. Chips denen bir adamdan. Bu arada Chips ne ya? <laughs> Abi insan kendine Chips diye isim mi koyar? Ew. Ew yani gerçekten. Olay neymiş? Küçük bir özetleyeyim. Şimdi bu arkadaşımız yayınlar yapmaya başlıyor. Bir İngiliz vatandaşıymış. Rahmetli Kraliçe Elizabeth'le bol bol beş çaylarına davet edilmiş. <laughs> Queen'in haberi bile yok bundan. <laughs> Neyse. Orada doğmuş söylediğine göre ve eski yayınlarında diyormuş ki ben asla yayıncısı olmam. Öyle bir şey olmaz. Bu haramdır, günahtır. Allahu Teala bilmem ne diye böyle <laughs> gezen bir adamken birden diye söylediği her şeyi yutmuş. Yutmuş onu. Onu yutmuş içine. İçine yutmuş, hazmetmiş, geri çıkartmış. Yeni bir kişilik olarak aramıza dönmüş böyle omurgalı. Çok, çok omurgalı insan var ya. Ben hönkürüyorum abi bunları gördükçe. <laughs> Çıkmış diyor ki o zamanlar öyle düşünüyordum ama artık böyleyim. İşte insan namusuyla para kazanamıyor. Mecbur kaldım. Bilmem ne yapacaktım. Da diye böyle. <laughs> Ben burada hiçbir şey kimseyi zorlamıyorum. Da. Kim alıp gidebilirsiniz. Da. Kimseyi zorlamıyorum burada. Da. <laughs> Abi adamın taklidini yapayım dedim, yapamıyorum. Çok gülüyorum. İkide bir da da. <laughs> Niye yapıyor bunu? <laughs> Bak. <laughs> Bak <laughs> bir dakika. <laughs> Toparlamam lazım. <laughs> Da. <laughs> Ya bak bir sağlık sorunu varsa okey, bir şey demeyeceğim. Özür de dilerim. Ama yoksa çok tuhaf yani. Da. <laughs> Yapamayacağım. <laughs> Yapamayacağım, bir dakika. <laughs> Bir dakika mola istiyorum. Kendime ancak geleceğim. Allah şükür ya Rabbi. Neler oluyor neler. Da.
Duh.
<laughs> Bir dakika durun, yeniden başlamayayım. Of tamam. Tamam iyiyim. Ah, iyiyim. Okey. Okey. It's okay. I'm okay.
It's okay, I'm okay. Had 'em in the first place. It's okay, I'm okay.
<laughs> Yeah, feels okay. <laughs> Derin nefes al Mızraklı. Al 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 al. Ver. Okey. Geri döndüm arkadaşlar. Okey tamam. Sakinim, iyiyim. Modum yüksek. Değiştim ve geliştim. Tarkan misali. <laughs> Şu an çok iyiyim. Benden iyisi yok. Benden babası yok. Öyle arkadaşlar. Başta öyle söylüyor. Sonra böyle diyor. İşte arkadaşı var Eray diye yayıncı. Hatta baktım gerçekten de arkadaşlarım, çünkü birbirlerini kollar gibi açıklamalarını görünce bunlar kesin arkadaş dedim. Gittim baktım, evet Instagram'dan falan da takipleşiyorlar bu arada, arkadaşlarmış. Yani Eray'ın da bu konuyla ilgili bir kesiti var. Hatta dilerseniz madem kesit demişken hepsinin kesitini ben buraya koyayım. Önce Cips isimli <laughs> da <laughs> adamın <laughs> kesitini koyayım. Omurgalı abimizi şöyle bir görün. Görün abi. Sonra Eray'ın kesitini koyayım buraya. Ardından da bir de şey olmuş. Eray'ın o kesitine cevap vermiş adam yayınında. Onun o yayınını koyayım. Bakalım kim ne diyor? Kim ne yapıp da nasıl görünüyor?
Ben hiçbir zaman paraya tapmam babiş. De. Ben Allah'tan korkarım. Bakın. Tamam eyvallah. Benim de kusurlarım var, benim de hatalarım var. %100 Müslüman değilim. Ama Allah'a inanıyorum. Ben Allah'tan korkan bir insanım. Benim çoluğum çocuğum var, karım var, yuvam var. Benim şimdi aklımda nasıl bir düşünce var biliyor musun? Ben şimdi burada reklamı yapacağım. Bir tane çocuk bunu görecek. Annesinin parasını çalacak. Girecek yatıracak. Sadece çocuk değil ailesi de zarara giriyor. Bunun vebali benim boynuma. Yayınlarına başlıyoruz. Ne? İmaj gitti. Kim? İmajla nereye varacak koyayım? İki şeker.
Hadi.
Hadi.
Geliyor galiba, hadi. Gelmedi mi?
Kim senin gibi oyunun? Bir de slotta. Buna koyayım Just Chatting'de oynasak 10.000 izleneceğiz demek ki. De. Kısıtlı halde 6.000 izlendi k***da.
Abi Discord'da şey yaptınız mı? Nerede o kanal abi? Nerede? Ha. Oo tamam arkadaşlar, buraya o kodu hesap açın. ID'nizi buraya yazın. 500 dolar çekiliş yapılacak burada. Haberiniz olsun.
Chips hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünebilirim? Ne düşüneyim yani? Arkadaşlar bakın şimdi. Sistem çok basit. Eğer bu içerikten rahatsız olunuyorsa izlenmemesi lazım. Adam İngiltere vatandaşı mı? İngiltere vatandaşı. Kaç senedir orada? Yapıyor mu bunu? Yapıyor. İzleyicileri bunu şu an bakayım kaç izleniyor adam? 7000 izleniyor. Okeyse ne diyebiliriz yani, bize niye la burada laf düşüyor ki diğer yayıncılara ya da herhangi birisine? Anladınız mı? Yani kendi bileceği iş. Ama geçen şey klibini gördün mü? Ben şey diyordu. Ben <laughs> hayatta oynamam falan diyordu da biraz işte büyük konuşmamak lazım bazen. O komik, onu söyleyeyim bak. O komik. Ya, yani yurt dışında adam oranın vatandaşı yapmak istiyorsa ne diyelim yani, adamı yapamazsın mı diyelim yani, kitlesi de bir şey demiyorsa ne yapalım, dövelim mi yani? Mustafa kaç yaşında adam yani, 30 Mustafa abi kaç yaşındaydı? 30 yaşındaki adam gelip biz nasihat vermek şeyinde değiliz yani, konumunda değiliz baba. 32 yaşında adam. Kendi bileceği iş.
Bu Eray niye bilgisayarı niye koyayım, benim ilkokuldaki bilgisayarlar gibi lan. Ne?
Kaç senedir orada. Yapıyor mu bunu? Yapıyor. İzleyicileri bunu şu an bakayım kaç izleniyor adam?
Gazete orada değil, burada doğdum.
7000 izleniyor. Okeyse ne diyebiliriz ya, bize niye la burada laf düşüyor ki diğer yayıncılara ya da herhangi birisine?
Adam işte adam.
Anladınız mı?
Adam.
Yani kendi bileceği iş. Ama geçen şey klibini gördün mü?
Hı.
Ben şey diyordu. Şunu hayatta oynama falan diyordu da biraz işte büyük konuşmamak lazım bazen.
Yapmam. Aynen öyle. Onu öğrendim zaten.
O komik, onu söyleyeyim bak. O komik.
Abi bir haftada 50.000 pound borcu ödedim. Zar zor geçiniyordum baba. 8 saat yayın yapıyordum, bana 150 dolar para veriyordu. Ne yapayım? Ya tıra dönecektim ya başka bir yöne yönelecektim. De. Geçinemiyordum artık. Ha, 6000 7000 izleniyoruz bu aralar. Normalde 4000 5000 izleniyoruz. Ve bana hiç kimse sponsor olmuyor. Neymiş? Küfürmüş. Alakası yok. Küfür eden herkese bir sürü sponsoru var. Bana kimse sponsor olmuyor abicim. Ne? Çünkü ben İngiltere vatandaşıyım. Türk vatandaşı değilim. Ben de o zaman madem öyle bırak. Benim için yasak mı? Değil. O zaman ben de yaparım koyayım. Ne? Bu kadar basit. Şöyle bir şey. Benim yaptığım yayınları bir suç değil. Ben bir suç işlemiyorum. Sıfır suç. İngiltere'de o tamamen yasal. Hiçbir suç yok. Hatta kazandığın paranın vergisini bile ödemene gerek yok. Ne? Ben burada bir suç işlemiyorum. Tek kötü yönü ne? İnsanları teşvik ediyorum. Evet. Ve haram. Haram konusuna gelirsek koyayım. Bir sürü adam her boku yiyor. Zina yapıyor. Yalıyor. Yalıyor. Güzel karıların bokunu yiyor. Güzel karı görünce salyası akıyor. İçki içiyor. Her s**mi yiyor. Haram. Yok ya. A**ına koyayım, sene sonu gelince kuyruklara girerler kilometreden uzakça. Neymiş, bir milli piyango vurayım da zengin olayım. Abi o haram değil mi? Ha, şimdi arkasında devlet olunca haram değil. Ama arkasında devlet olmayınca haram. He. Türkiye'de kazı kazan yok mu abicim? Türkiye'de kazı kazan yok mu?
Değil mi abicim o? Ne alaka mı? Para yatırıp para kazanmıyor mu? Var mı değil mi? E o niye yasal? Çünkü arkasında devlet var. Milyonlarca para kazanıyor. Devletin Türkiye'de yasaklamasının sebebi haram olduğu için değil. Haram olsa ilk önce faizleri durdursunlar. Yasaklamalarının tek sebebi arkasında mafyalar var ve devlet bu işten para kazanamıyor. Budur abicim. Bu yüzden haramıymış, şuymuş, buymuş, bunlar sadece insanları kandırma şeyleri abicim. De. Kimse kendini kandırmasın. De. Evet, oynayarak insanları teşvik ediyor. Doğru. Olma. Ne kodumun o zaman evden de çıkma. Bakkala da girme. Bakkalda alkol satıyorlar. Ben annemin babamın dükkanında alkol sattığımda insanlara. O niye haram değil? O niye teşvik değil de ben kumar oynayınca teşvik oluyor? Aynı şey değil mi abicim? Aynı şey değil. Alkol haram değil mi abi? E satıyorsun. Türkiye'de bir sürü tekel var. De. Lokur lokur alkol satıyorlar insanlara. O niye haram değil mesela? Sokağa çıkıyor insanlar sigara içiyor. Sigara haram değil mi? Küfür. Küfür ediyorlar. S**ş. Sokaklar kaynıyor amına koyayım. E hani zina? Ne? Ama ben burada alkol oynayınca herkesin gözüne batıyor. Ne? Haksız mıyım abi? Ne? Oğlum ben Eray'a bir şey demiyorum ki. Neyse şunu bitirek.
Ya, yani yurt dışında adam oranın vatandaşı yapmak istiyorsa ne diyelim yani? Adam yapamazsın mı diyelim yani?
Aynen öyle.
Kitlesi de bir şey demiyorsa ne yapalım, dövelim mi yani? Mustafa kaç yaşında adam yani 30 Mustafa abi kaç yaşındaydı? 30 yaşındaki adamı gelip biz nasihat vermek şeyinde değiliz yani, konumunda değiliz baba.
33'e gireceğim 3 gün sonra.
32 yaşında adam. Kendi bileceği iş.
Eray haklı. Ne?
Ew. Ew. Duydunuz değil mi? Siz de duydunuz. Ben artık kime ne diyeceğimi, kime ne söyleyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Şu omurgasızlığı gördünüz mü? İğrenç bir şey ya. Hem diyor günah bilmem ne diyor, kumar oynanmaz ben oynamam diyor. Sonra hop kumar oynuyor. Tabii ki de oynayacağım. Onu mu yapsaydım, bunu mu yapsaydım? Namusumla para kazanamıyorum da. Ben kötü mü örnek olurum? Arıyor koyayım. Herkes Türkiye'de örnek mi yani? İyi örnek mi? Da değil bu arada. <laughs> Bu videoyu nasıl yapacağım bilmiyorum. <laughs> Diyor ki herkes alkol içiyor, herkes zina yapıyor. O haram değil mi? O da haram olmalı. Da. <laughs> Çıldıracağım. Ben hayatım boyunca bir podcast'ta bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum. Abi adam çok cringe. <laughs> Da. <laughs> Diyor ki bir de herkes sigara içiyor bilmem ne yapıyor. Sokaklar zina dolu. O günah değil mi? O bilmem ne değil mi? De. <laughs> Abi bir insan bir şey diyebilir miyim? Çok tehlikeli bu. Bu çok tehlikeli bir şey. O kadar manipülatif ki olayları nereye çarpıtıyor, nereye çekiyor. Abi şimdi Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir. Bu ülkede evet sigara serbest, alkol serbest. Hayat kadınlarının çalışması serbest. O serbest, bu serbest. <sighs> Başörtüsü serbest, başı açık gezmek serbest. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burası Atatürk'ün kurduğu, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir cumhuriyet devleti. Demokratik, laik bir devlet. Burada neyin ne yapılacağına, neyin yanlış, neyin doğru olduğuna siz karar veremezsiniz. Gerekli ölçüleriyle belirten bir anayasa var. De geçmiş diyor ki işte devlet diyor milli piyangoyu yasaklasın. Değil mi o? Değil mi? Devlet kendi yapınca niye bir şey olmuyor da bilmem ne oluyor. Böyle bir şey diyemezsin sen. İngiltere'ye sığınıp da bak benim yine milliyetçi damarımı kabartmasınlar. Sen benim ülkeme, benim Türkiye'me, devletime laf edemezsin oradan. Tamam mı? Çok cesursun. De çok şeysin ya. <laughs> Burada niye konuşmadın? Ha? İngiltere'ye kaçıp da oradan açıyorsun yayınlarını. Biz salak mıyız? Ha? Biz her şeyin farkındayız oğlum. Kendinizi akıllı sanmayın. Şu rahatlığa bakın ya. Bir de benim devletime laf atıyor. Devlet diyor önce kendi şeylerine baksın diyor. Kazık kazanına, milli piyangosuna bilmem neyine. Sen kimsin? Sen nesin? <laughs> Sen hangi nosyonla bir kere? Seda Sayan'a bağlayacaklar yine beni. <laughs>
Sen kimsin? Sen hangi nosyonla, hangi vasıfla? Burada iki kıymetli gazeteci var, iki kıymetli kalem var. Bunların yazmadığı şeyi sen hangi güçlere, senin gücün gelsin buraya be. Gelsin. Gücünü istiyorum senin. Hadi buraya gelsin bakayım. Kim senin gücün? Yalan. Herkes bundan tırsıyor. Ay bunu da söyler onu. Söylesin be. Söylesin. Bu saatten sonra bana attığın iftira da önemli değil. Hiç önemli değil biliyor musun? Ne olacak? Benim ne olduğumu herkes biliyor.
Sen bir kere bir dakika ya. Bir karşımıza bizim salavat getir, destur çek. Sen hangi nosyonla Türkiye Cumhuriyeti'ne sen k***cı bir devletsin. K***dan para kazanıyorsun ama diğer k***ları yasaklıyorsun. Çünkü mafyalardan korkuyorsun diyebilirsin. Pardon. İyi de o sen o kadar cesursan sen niye buradayken yapmadın o yayınları? Ha? Delikanlı. Delikanlı.
Yanık. Yanık. Tik tak. Yapma bak bak tik tak. Yapma. Pis.
<laughs> Burası Murat Abi'ye benzedi. Tek tak. <laughs> Abi bu podcast çok iyi oldu. <laughs> He? Delikanlı. Abicim sen neredesin şu anda? İngiltere'den laf atıyorsun. Gücün ancak zaten o sığındığın İngiltere'den buraya benim ülkeme, benim devletime laf atmaya yeter senin. Keşke 5 kuruş fazla kazanmak için gidip de başka bir iş yapsaydın, ek iş yapsaydın da namusunla para kazansaydın. İnsanları veya 18 yaşından küçük çoluk çocuğu özendirecek bir şeyler yapmasaydın. Evet özendiriyorsun. Ki kendisi de kabul ediyor bu arada. Evet tek suçum budur diyor. Özendiriyor muyum diyor. Tek suçum bu diyor. Evet özendiriyorum diyor. Bana ne diyor. Dedin diyor mesela. Bu ne rahatlık, bu ne Sen hayırdır? Bu ne ya? Ben böyle bir şey görmedim. Suçlu olanların artık farkında değil misiniz? Yüzü kızarmıyor. Bu ne ya? Eskiden bir yüzü kızarır, utanırdı insan. Pişmanım derdi, özür dilerdi. Bunlar ne abi böyle ya? Konuşacağız. Çok şey var konuşacağımız. Biri çıkıyor, birine iftira atıyor. Bir şey oluyor. Sonra yine işte ben dedemin arkasındayım. Empati yapamam ona karşı diyor. Bu çıkıyor, yayını açmayacağım. Yayını kötü bir şeydir, açmam hayatta deyip de yayını açıyor, sonra kendini savunuyor. Bu ne ya? Midem almıyor arkadaşlar. Benim midem bulanıyor.
Midem bulanıyor benim. Midem bulanıyor.
Yemin ediyorum ki size benim midem bulanıyor. Bu ne ya? Kimler kimler ünlü olmuş, kimler kimler paraya para demiyor. Şu hale bakın. Vallahi çıldıracağım. Ben şurada köpek gibi çalışıp bir yere gelmeye çalışıyorum, mücadele ediyorum. Hepiniz de görüyorsunuz. Ben buraya ilk içeriğimi geçen yıl Temmuz ayında çektim. Temmuz ayından beri içeriğe başladım. Bir yılda 2000 takipçi oldum. Çok şükür, hamdolsun. <sighs> Ama yoruyor bazen hayat. Yoruyor. Şurada kazandığım 3 kuruşla edebimle, namusumla içerik üretmeye çalışıyorum. İnsanlara doğru neyse tarafsız bir şekilde, omurgalı bir şekilde onu aktarmaya, ofansif mizahla tatlandırmaya çalışıyorum. Ama böyle insanlar, böyle yazık ya. Yazık gerçekten, başka bir şey demek istemiyorum. Hedef gösterme yapmıyorum. Dileyen dilediğini dinleyebilir, izleyebilir, destek atabilir. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben burada hedef gösterme yapmıyorum. KVKK ihlali yapmıyorum. Herkesin canlı yayın kesidi zaten. Halka, kamuoyuna açık bir şekilde yayınladığı. Kimsenin özel hayatına da karışmıyorum. Bana ne yani, beni ilgilendirmiyor. Ne yaparsa yapsın. O canlı yayında bir şeyleri kullanamazsın. İnsanları, çocukları özendiremezsin. Özendirirsen eğer ben çıkarım burada söylerim. Eray Bey söyleyememiş. Ona da geleceğiz. Tamam arkadaşım arkadaşın ama böyle bir şeyini gördün. Böyle bir omurgasızlığını gördün. Hani diyorsun ya bir de. Ha, öyle deyip de böyle yapması ha, komiğime gitti ya. Bir cringe oldum diyorsun resmen. Hala niye bununla takipleşiyorsun bu adamla? Beni yükseltiyorlar. Hiçbirinin samimiyeti yok. Hiçbirinin. Sonra ben samimiyetsiz deyince insanlara o samimiyetsiz, bu samimiyetsiz. Bu hareketleri doğru gelmiyor bana arkadaşlar. Bu hareketleri samimiyetsiz deyince ben insanların antisi oluyorum. Ben herkesin kötülüğünü istiyor. Ben saldırıyor oluyorum da öyle bir şey yok. Ben burada ofansif mizahla karışık doğruları söylüyorum. Just chill bro.
Daddy, chill.
Chill. Ben burada doğru neyse onu söylüyorum ofansif mizah yaparak. Okey? Bir şeyleri yaparken bunları zaten konuşulacağını, birinin çıkıp da konuşacağını hesaba katmalısınız. Ben söylerim kardeşim. Kimse çıkmıyorsa bile ben çıkar konuşurum. Ben burada hep diyorum. Artık YouTube'da bir mızraklı var. Herkes dikkatli olacak. Her an birine mızrak takabilirim. <laughs> Her an. Bir gece ansızın gelirim. <laughs> <laughs> Yani öyle. Benim sinir bağlarımla, sinir tellerimle oynamayın. Oynamayın. Sırf arkadaşınız diye. Ama ben ne yapabilirim ki yani, beni ya da başka yayıncılara bağlamaz bu. O İngiltere vatandaşı zaten İngiltere'de açıyor değil mi? Aa, baba o zaman bir şey diyemeyiz biz. Biz 3 maymun oynuyoruz. Duymadık, görmedik, bilmedik. Bize de söylemeyin. Biz bir şey diyemeyiz. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Senin camiandan. Yayıncı ya bu da. Yayın camiası, hele ki bir de arkadaş çevrenden takipleşiyorsun. Birisinin böyle bir sansasyonu çıkınca ben k*** yayını yapmam, k*** yayını şöyledir, tükaka bilmem ne deyip de k*** yayını yapınca çıkıp da ilk sen konuşacaksın. Ben arkadaşımın yanında değilim ama da takipten çıktım. Böyle bir omurgasızlık olamaz. Öyle demişti, şimdi böyle diyormuş. İşe yaramaz bir adammış deyip çekilmen lazım. Tarafını, duruşunu belli etmen lazım. Lafa gelince çok delikanlı herkes. Burada var ya beni bile eleştirirler. Biliyor musunuz beni bile? Ah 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 neler konuşurum biliyor musunuz? YouTube politikaları olmasa neler konuşurum sizinle. Bu insanlara hak ettiği neleri söylerim ben. Elim kolum bağlı. Susuyorum. Törpüleyerek konuşuyorum. Ofansif mizah yapıyorum Allah'tan. Allah'tan yani. Ama ben şuna da inanıyorum. Allah iyi demez. O kazandığın para sana iyi gelmez. Siz göreceksiniz ne hale geldiğini. Öyle mazlum insanları özendirip kirli bataklara çekenlerin sonu hiçbir zaman iyi bitmez. Karma gelir bulur. Hiç merak etmeyin. Evren o kozmik güç. Ben ondan alıyorum gücümü. Benim Allah'ım var. Hamdolsun. Benim narsistlik şu anda C2 seviye abi. <laughs> Ama haklıyım. Haklıyım abi. Şunlara bakınca hele ki ben diyorum ki Tolkien'in evrenindeki o en değerli mücevher. Ben Silmarillion diyorum. Silmarillion. Gerçekten böyle eşsiz bir mücevher olarak parlıyorum. Bunlar neymiş böyle ya? Yazık benim içim almıyor. İkisini de ilk defa bu olayla tanıdım. İkisini de hayatımdan çıkarttım. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşım diye sen nasıl bir şey diyemezsin ya? İngiliz vatandaşı bir şey diyemeyiz biz. Nasıl ya? Senin arkadaşın İngilizce mi içerik üretiyor? Hı? Yo, Türkçe içerik üretiyor. O zaman o vatandaşlıkların, o pasaportların arkasına saklanamazsınız. Senin arkadaşın eğer İngiliz kimliğinin arkasına sığınıp da hala Türkçe içerik üretip Türkçe yayınları yapıyorsa kusura da bakmayın. Kitlesinin kim olduğu belli. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türkler değil mi? O zaman baba konuşacaksınız. O zaman baba bu yaptığı o adamın suç. Öyle bir şey yok. Ben de Alman vatandaşı olmuş olayım. Yani çatır çutur başka şeyler, öyle bir şey olabilir mi? İngiltere'de olabilir. İngiliz vatandaşı olabilir. İngilizce yayın yapsın. İngiliz vatandaşlarına yayın yapsın. Benim gıkım çıkmaz. Ama sen İngiltere'ye oturup da orada ben İngiliz vatandaşıyım, şimdi k***lar deyip böyle zar atıp böyle oyunlar oynayıp şeker patlatıp hayır. Hayır. Bu hiç samimi gelmiyor bana. Bu çok kötü. Çok iğrenç bir hareket. Bu o kimliği aynı zamanda da bak İngilizleri de şu anda kötüleyen bir hareket bu. Sen o sana verilen o kimliği kullanarak yaptığın pisliği örtmeye çalışıyorsun. Ben İngiliz vatandaşıyım abi, İngiltere'de oturuyorum.
yayını yapabilirim deyip Türkçe içerik üretip hedefinin Türkler olduğunu bile bile o kimliği kullanarak yayın yapıyorsun. Paravan olarak kullanıyorsun. Biz bunu görmüyor muyuz? Eray bir şey demedi. Kankinmiş. Ben doğruları söylüyorum. İngiliz pasaportunu, kimliğini paravan yapmayı bırak. Eğer gerçekten madem İngiliz misin ya, samimiysen kardeşim git İngiliz yayınları yap. Git İngilizce yayınlar yap. Tamam mı? Ama böyle bir şey yok. Türkçe yayın yapıp da, Türkçe konuşup da, Türkçe oynayıp da ama ben İngiliz vatandaşıyım diye böyle kartını böyle sanki Joker bir kart çıkartır gibi koyamazsın masaya. Ben o masayı allak bullak ederim oğlum. Herkes mert olacak, delikanlı olacak. Allahu Teala bilmem ne, orada sigara içiyor, onlar şunu yapıyor, şöyle giyiniyor, alkol de serbest, onu da yasaklı, öyle bir şey yok. Olayı çarpıtmaya da gerek yok. Konumuz bu değil. Konumuz senin İngiltere'ye gidip de İngiliz pasaportunun kimliğinin arkasına sığınıp Türkçe yayınlar, Türkçe yayınları yapman. <laughs> Dikkatimizi dağıtamazsın. Kimliklerin paravan olarak kullanılıp kötü kötü işler yapılmasını ben doğru bulmuyorum. Bir suçu yapan başkası olunca tükaka edip de kendi çevresinden, arkadaş çevresinden birisi olunca ama biz bir şey diyemeyiz, biz konuşamayız diyen böyle üç maymun oynayan insanlar benim bünyeme ters, benim alerjim var. Kimseye saldırmıyorum, kimsenin hakkına girmiyorum, manipülasyon yapmıyorum, hedef gösterme yapmıyorum bu arada, KVKK ihlali yapmıyorum. Herkese saygım var, sonsuz. Ama bunu da suistimal ettirmem. Cips misin, çerez misin, nesin? Bu yaptığın doğru değil. Kardeşim doğru değil bu derim. Eray, bu yaptığın doğru değil. Tavrını koyman gerekirdi derim. Ben derim abi. Kimin ne dediği de umurumda olmaz. Öyle, ben böyle bir adamım. Bu olay da bana aşırı derecede Eray denilen adam Jahrein vibe'ı verdi. Biliyorsunuz o konulardan da zamanında konuşmuştuk. O da Yasir abi. Orenda'yı tehdit ettiğinde Yasir abi Jahrein hiçbir şey dememişti. Onun kredisi bende sonsuz filan demişti böyle. Kendi arkadaşı yapınca. Elraenn'e dediğinin altında kaldı. Tükürdüğünü karma ona yalattı. Aynı vibe'ı bu çocuktan da aldım şimdi. Bu adamdan. Kendi çevresinden birisi yapınca hiçbir şey diyememiş. İngiliz vatandaşı bizi bağlamaz, biz konuşamayız, ben konuşamam filan demiş. Bana ne yani demiş. Sağlık olsun abi. Herkes kimin ne olduğunu, omurgayı, <laughs> gerçek omurgayı, mertliği gördü. Görüyor insanlar. Başka da diyecek bir şeyim yok. Bu podcast'lik bu kadar. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. <sighs> Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Öyle. Başka podcastlerde, dramalarda veya incelemelerde görüşünceye kadar hep mutlu kalın, her zaman doğruyla kalın ve hoşça kalın.